Sıfırdan 1'e çıkan 4 kolonlu 8 ton kapasiteli yük liftimiz. Net tablo ebatımız 3 metre 4 metre. Tabii ki bu müşterimizin yükünün boyutuna, ebatına, ağırlığına göre ayarlanabilir. Değişkenlik gösterebilir. Katına geldiği zaman kendi açılacak otomatik kepengimiz. Evet. Orta kata geldik şu an. Katına geldiği zaman kat seviyesine otomatik kepenk kapımız açıldı. Kapı açıldıktan sonra liftin çalışması söz konusu değil. Kesinlikle çalışmaz. Tüm güvenlik kurallarına uygun. Kapı için, kepenk kapı için ayrı tekrar butonlarımızı koyuyoruz buraya. Herhangi bir müdahale etmek isterseniz, kapatmak isteyin, açmak istemek için. Normal lift kumandamız burada. Acil stopumuz. Müşterimiz içerisine bir tane acil stop istedi. İçeride bir adet acil stopumuz var. Çünkü forkliftle içeri mal koyulacak. Ondan sonra bir acil durumda acil stop butonuna basmak için müşterimiz istedi. Değişik isteklere karşı işlemler yapabiliyoruz. Liftimizde eklentiler yapabiliyoruz. Bu şekilde müşterimize hayırlı olsun. www.salvolift.com adresinden ulaşım sağlayabilirsiniz bize.